Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tesadüf blokları deneme deseninde yürütülmüş bir buğday çeşit verim denemesinin varyans analizini yapacağız. Denememizde beş tane buğday çeşidimiz var. Çeşitlerimiz burada. Ve denememizde dört tane blok üzerinden yürütüldü. Denemede tane verimi değerleri parseller üzerinden alındı. Kilogram dekara çevrildi. Buradaki gördüğümüz değerler kilogram dekar üzerinden alınan değerleri gösteriyor. Varyans analizinde hatırlarsak ilk önce genel kareler toplamını bularak başlamamız gerekiyordu. Genel kareler genel kareler toplamını kısaca böyle ifade ediyorum. Size daha önce dersi de kısaltmasını göstermiştim. Genel kareler toplamını bulabilmemiz için düzeltme terimini ilk önce bulmamız gerekiyor. Düzeltme terimini bulabilmek için ilk önce tüm denemedeki verilerimizi topluyoruz. Topladıktan sonra bu değerin karesini alıyoruz. beş bin beş yüz yirmi beşin karesini alıyoruz. Daha sonra bu değeri karesini aldığımız değeri denemedeki toplam parsel sayısını biliyoruz. Denememizde beş tane çeşidimiz, dört tane de bloğumuz var. dört çarpı beş, yirmi tane parselimiz var. yirmiye bölüyoruz değeri. Ve şu anda bulduğumuz değer Bu değerimiz bizim düzeltme terimimiz oluyor. Düzeltme terimimiz genel kareler toplamı ve diğer uygulama kareler, blok kareler toplamının bulunmasında kullanacağımız bir terim. Genel kareler toplamını şimdi bulabiliriz. Genel kareler toplamını o hücrede bulmamız biraz sorun olabilir. İlk önce hatırlayalım, derste de anlatmıştım. Bütün parsel değerlerinin her bir parsel değerinin karesini alıyorduk. Burası fazla oldu. Çıkarıyorum. Yani şurası birinci çeşidimizin birinci bloktaki değeri olan iki yüz otuzun karesi olmuş oldu. En son değere bakarsak, pardon burası beşinci çeşidimizin dördüncü bloktaki değeri iki yüz doksanın karesi. Yani tüm parseldeki değerlerin her birinin ayrı ayrı karelerini alıyoruz ve bunların toplamını buluyoruz. Topluyoruz. Topla. Hücrelerin hepsini seçiyorum. Toplamını. Bu değerimizi düzeltme teriminden çıkarıyoruz. Böylece kareler toplamını buluyoruz. Düzeltme teriminden çıkardığımız zaman kareler toplamını bulmuş olduk. Şimdi tekrarlıyorum. Düzeltme terimini ilk önce nasıl buluyoruz? Düzeltme terimini bulmamız gerekiyor. Genel kareler toplamını bulmadan önce düzeltme terimini bulacağız. İlk önce düzeltme terimini bulurken ilk önce tüm parsel değerlerimizi topluyoruz. Tümünü, tüm değerleri doğrudan topluyoruz. Değerleri topladık. beş bin beş yüz yirmi beş değerini elde ettik. Son beş bin beş yüz yirmi beşin karesini alıyoruz. Karesini aldık. Buradaki değer. Bunu biraz daha açarsam, biraz daha açarsam, Bu şekilde görülür. Güzel şekilde görünüyor. Sonra bu değeri beş bin beş yüz yirmi beşin karesini aldım. Bu değeri elde ettim. Bu değeri de karesini beş yüz, beş bin beş yüz yirmi beşin karesinde yirmiye bölüyorum. yirmiyi nasıl buldum? yirmiyi şöyle buldum. dört tane blok çarpı beş tane çeşit. Toplam kaç tane parsel sayımız var? yirmi tane parsel sayımız var. Ortalamasını alıyorum. yirmiye bölüyorum. Ve buradaki değeri elde ediyorum. Buradaki değerim bizim buradaki değerimiz bizim normal düzeltme terimi değerimiz oluyor. Bu değerimiz. Düzeltme terimimizi kareler toplamlarında hesaplamak için kullanıyoruz. Kareler toplamını nasıl buluyorduk? Genel kareler toplamını, genel kareler toplamını nasıl buluyoruz? Her bir parselin ayrı ayrı karesini alıyorum. iki yüz otuzun karesi, iki yüz ellinin karesi, iki yüzün karesi, iki yüz yirminin karesi, yüz ellinin karesini aldım. yüz yetmişin karesi, yüz seksenin karesi. Yani buradaki parsel değerlerimiz her birinin ayrı ayrı karesini aldım. Karesini aldıktan sonra bu değerlerin tümünü topladım. Sonra genel kareler toplamını bulabilmek için bu değerden bu değeri çıkardım. Yani kareler toplam değerinden düzeltme terimini çıkardığımız zaman genel kareler toplamını bulmuş oldum. Bakın hücreden de takip edebiliriz. Mavi dediğimiz kareler toplamları değerlerinden kırmızı dediğimiz düzeltme terimi değerini çıkardım. Genel kareler toplamını buldum. Genel kareler toplamını bulduk. Sıra farklı bir renklendirme yapalım. Evet. İkinci bulacağımız kareler toplamı da uygulama kareler toplamımız ya da çeşidimize ait kareler toplamını bulalım. Bunu nasıl biliyoruz?
Çeşit toplamlarını bulacağız. Çeşitleri toplayacağız ilk önce. Şuradaki sütuna ait değerler tümüyle birinci çeşide ait olan değerler. Buradaki değerler. Birinci çeşidin birinci bloktaki, ikinci, üçüncü ve dördüncü bloktaki değerler. Bunları topluyorum. Topladım. dokuz yüz değerini bulduk. Birinci çeşidimize ait, birinci çeşidimize ait birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bloktaki değerlerin toplamı dokuz yüz. Bunu aşağıya doğru çektiğim zaman şurası da altı yüzü de görebiliriz. Bakın. İkinci çeşide ait birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bloktaki değerlerin toplamı. Üçüncü çeşide ait değerlerin toplamı. Dördüncü çeşide ait değerlerin toplamı. Bu da beşinci çeşide ait parsel, tüm dört tane parselin, dört tane bloğun değerlerinin toplamı. İlk önce çeşitlerin bloklar üzerinden değerlerinin toplamlarını buldum. Şimdi topladığım değerlerin karelerini buluyorum. Kareleri. Yani dokuz yüzün karesini alıyorum. dokuz yüzü dokuz yüz ile çarpıyorum. Karesini alıyorum. Sonra diğer çeşitler için de aynısını yapıyorum. Burası birinci çeşit dokuz yüzün karesi. Burası altı yüz altmışın karesi. Burası bin iki yüz otuz beşin karesi. bin altı yüz onun karesi burası. bin yüz yirminin de karesi burası. Sonra bu değerleri topluyorum. Karelerin toplam değerlerini de bulmuş oldum. Fakat henüz bitmedi. Neden? Şundan dolayı ben dört tane bloğun toplamını bulduğum için bu değerlerin, bu değerlerin toplamını dörde bölmem gerekiyor. Blok sayısına bölüyorum. Blok sayısına böldükten sonra bu değerden, şuradaki bulduğum değerden düzeltme terimini çıkarıyorum. Düzeltme terimini buradaydı. Bunu çıkardıktan sonra, pardon, şunu ben daha düzgün olsun diye üstel şekilde yazmamasını tercih ederdim ama üstel şekilde yazıyor. Değişen bir şey yok. Sizin bulduğunuz sizin bulduğunuz Burası bin iki yüz, bin iki yüz yani yüz yirmi sekiz bin, yüz yirmi sekiz bin, yüz yirmi sekiz bin elli. Burada bir sayısal değerde bir düzeltme yapalım. Burada verileri sanırım bilimsel olarak sayı değeri olarak görsün. Sayı değeri olarak gördüğünüz zaman evet bin iki yüz elli değerine ulaştık. Şuradakilerini de aynı şekilde sayısal veriye çevirelim. Evet. Şu şekilde çevirirsek bunu da sayısal veriye çevirelim. Bunu da böyle sayısal veriye çevirdiğimiz zaman üstel şekilde yazdı. Fark etmez ama sizin takip etmeniz açısından bu düzeltmeyi yapmakta fayda var. yüz yirmi sekiz bin elli değerini bulduk. Biz bunu daha önceki daha önce sınıfta anlattığımız dersimizde de aynı rakamı, aynı değerleri bulmuş olduk. Blok, şunu da renklendirelim. Takip etmemiz kolay olsun. Blok kareler toplamını hesaplayalım. Şimdi blok kareler toplamını hesaplarken şurada takip edilmesi için şuraya ben bir hücre ekleyeceğim. Çünkü yukarıdaki verilerle genel kareler toplamı arası sıkışmış görünüyor. Aşağıya sürükleyeceğim. Sürükledikten sonra burası boşaldı. Şimdi blok toplamını, blok toplam onu bulacağım. Blok nasıl? Birinci bloğun toplamı. Birinci bloğun toplamı. Topla dedim. Birinci bloğun toplamı burası. Yani birinci bloğa ait bütün çeşitlerin parsel değerlerinin toplamı. Birinci bloğun toplamı. Gördüğünüz gibi. Bunu sürüklediğim zaman dört bloğun toplamında bulurum. Hatta şunu ortalayayım ki takip etmesi kolay olsun. Şimdi daha iyi oldu. Burası birinci bloğun toplamı. Burası ikinci bloğun toplamı. Burası üçüncü bloğun toplamı. Burası da dördüncü bloğun toplamı. Blokların değerlerini topladık. Şimdi blokların karelerini, değerlerin, toplamların karelerini bulacağım.
Birinci bloğun kendisini kendisiyle çarparsam karesini almış olurum. Burası birinci bloğun toplamının karesi. bin üç yüz seksen beşin karesi bu değer. Bunları sürüklersem burası da, şunu da ortalayayım ki kolay takip edebilelim. bin üç yüz seksen beşin karesi birinci bloğun değeri bu. İkinci bloğun değeri bin üç yüz seksen, toplamı karesi de bu. Üçüncü bloğun toplamı ve karesi bu. Dördüncü bloğun toplamı ve karesi de bu. Şimdi ben blokların karelerinin toplamını bulmam gerekiyor. Topla. Karelerini aldığım değerleri topluyorum. Tümünü topladım. Bu değerlerimiz birinci bloğun toplamının karesi, ikinci bloğun toplamının karesi, üçüncü bloğun toplamının karesi, dördüncü bloğun toplamının karesinin tümünün toplamı. Karelerinin toplamı. Bunların toplamını buldum. Bu değeri beşe bölmem gerekiyor. Çeşit sayısına bölmem gerekiyor. Çünkü her bir blokta beş çeşidi topladığım için bunların ortalamasını almam gerekiyor. beşe böldüm ve bu değeri buldum. Bu değerden de ben düzeltme terimini çıkarırsam blok kareler toplamını bulmuş olurum. Bu değerden buradaki formülasyonu yazdığım formül formülü takip edin üst kısımdan, burada gösterdiğim yerden. Burada bakın, burada buradaki değeri hücre değeri F mesela yirmi bir F. Bütün formülleri, hesaplamalarını buradaki hücrelerden takip edebilirsiniz. Toplamından neyi çıkaracaktım? Düzeltme terimini çıkaracaktım. Düzeltme terimimiz de burada kırk üç yetmiş beş değerinde bulmuş oldum. Bu değerde doğru hesapladık. Sizdeki verilerle kıyaslayabilirsiniz. Şimdi genel kareler toplamını bulduk. Uygulama kareler toplamını bulduk. Blok kareler toplamını bulduk. Şimdi hata kareler toplamına geldi sıra. Hata kareler toplamını bulmak çok kolay. Uygulama kareler toplamı, pardon, burada formül yazacağım için algılamasında yanlış olacak. Genel kareler toplamından Uygulama kareler toplamı artı blok kareler toplamını çıkarır isem bana hata kareler toplamını verir. Bu da şu demek: genel kareler toplamı eksi, parantez açayım, uygulama kareler toplamı artı blok kareler toplamı. Evet. Hata kareler toplamını da bulmuş olduk. Bunu da farklı bir renge boyayalım. Kareler toplamlarını böylece bulmuş olduk. Dersimizin devamında varyans analiz tablosunun nasıl oluşturulacağı, serbest dereceleri, kareler ortalamaları, F hesap değerleri ve varyans analizinin diğer kısımlarını tamamlayacağız.